Karabağlar'da geçtiğimiz günlerde Uzundere Mahallesi'nde belediyenin işte mobilya atıklarını, işte evlerden çıkan atıkları falan toplayıp depoladığı bir bölge var. Burada birkaç kez yangın çıktı. Karabağlar Belediye Başkanı da açıklamalar yaptı. İşte süreci takip ediyoruz, sorumluları bulacağız babında şeyler söyledi. Ama ortaya çıktı ki bu yangınları belediyenin personelinin kendisi çıkarıyormuş. Bu bölgeye topluyorlar vahşi depolamayla. Başa çıkamayınca belediye görevlilerinin burayı kendileri yaktıkları belirtiliyor. Bunu söyleyen de o mahallenin muhtarıyla görüştüm ben. Elimde görüntüler var, başkana da gönderdim dedi. Kendisi de onu söyledi. Ayrıca AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Fırat Eroğlu da bunu kamuoyuna açıkladı. Bu iddiasını gündeme getirdi. Yani bu yangınları belediye görevlilerinin çıkardığını, sonradan çevreye de yayılan bu yangınların bir gün Karabağları yakacağını söyledi. Belediyeden bir yalanlama falan gelemedi yani. Zaten ortada muhtarın dediği gibi görüntüler de varsa herhalde belediye şey yapamaz ama hem yangını çıkarıyorsun hem de çıkıp kamuoyuna işte bu işin takipçisi, sorumluların bulunması için gibilerinden şeyler söylüyorsun. Ya belediye başkanlığı önemli bir görev <laughs> ama yani Karabağlar'da gördüğümüz kadar da hiç bu kadar ayağa düşmemişti ya. Bu kadar basit, bu kadar yapay, yani akıl alacak gibi değil.